Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz, değerli kardeşlerim. Bir evvelki sohbetimizde Hazreti Pir'den çok değil bir cümle okuduk. Hulasatan buyurdular ki, Nakşi tarikatının rükünlerinin tamamı bir şeyi anlatır. O da Allah için, Allah ile, Allah'ın huzuruna sırran, zevken, batınan ve kalben yakin ve idraktır. Bunu bir nebze anlatmaya gayret eyledim. Önünde Hazreti Pir şöyle buyuruyor. Sen, sen deyince direkt hepimize hitap ediyor. Sen bu manayı zevki ve sırriye vusul bulmayınca mücahedeyi terk edersen, terk ederek kesele düşmeyesin. Bu anlatılan dereceye, huzur Rabbu İzzet'e, kalben, sırran, zevken, batınan, imanın zevk ve neşesine ulaşmayınca tembelliğe düşüp perişan olmayasın. İslam dini tembelliği kabul etmez. Hadis-i şeriflerde Arapça karşılığı keseldir. Sevgili Peygamberimiz özel olarak aleyhissalatü vesselam Efendimiz özel olarak bazı hastalıkların şerrinden Cenab-ı Hakk'a istiaze etmiştir. Dualarınızda şöyle deyin. Allah'ım, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın sığındığı her bir şeyden sana sığınıyorum. Allah'ım, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin istediği her bir şeyi haddim olmayarak ben de senden istiyorum. Duaların belki en cami olanlarından bir tanesi, en şumullü olanlarından bir tanesi budur. Çünkü sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz dualarından birinde Allahümme inni eûzü bike minel Cübün vel buhul vel kesel vel cehil. Bak dört tane tehlikeli şey saydım. Bunları İslamiyet kabul etmez. İmanın zevkine ulaşabilmek için bu hastalıklardan hepimizin kurtulmamız lazım. Alem İslam'ın silkinmemiz lazım. Ayağa kalkmamız lazım. Fahri Kainat Efendimizin ilk vahiy aldığı zaman Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri, ey örtüsüne bürünüp yatan Nebi, gum fenzir ve rabbeke fekebbir ve rücze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fasbir buyurdu. Bunlar mükemmel bir Müslümanın, mükemmel bir insanın yetişmesi için Hazreti İnsan dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Cenab-ı Hakk'ın özel yetiştirme usulüdür. Bu aslında milli eğitimimizin asla terk edilmemesi lazım gelen, farz üzerine farz, farz-ı ayın üzerine farz-ı ayın olan emirleri olmalı. Ama ne yazık ki Batı'yı kıble edinenler bizim eğitim sistemimizi değiştirdiler. Bir türlü yerimizden kımıldatmıyorlar. Biz dönelim mevzumuza. Sakın tembelliğe dalıp da zevken, sırran, hazzen, ruhan, kalben iman hakikiye, huzur Rabbul Alemine ulaşıncaya kadar tembelliği ihtiyar etmeyesin. Buyuruyor Hazreti Pir. Lakin bu saydıklarımızın hepsi bir kelimeyle ifade ediliyor. Nedir o kelime? Huzur. Bugünkü tasavvuf literatüründeki, tasavvuf dilindeki huzur kelimesinin sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin lisan-ı mübareklerinde karşılığı ihsandır. Burayı biraz açayım ve devam edeceğiz.
Ravisi rivayet eden Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Allah şefaatine nail eylesin. Diyor ki, Fakr-i Kainat Efendimizin etrafında toplanmıştık, bir halka olmuştuk. Birden orta yerden bir lamba yanar gibi bembeyaz elbiseli bir adam beliriverdi. Simsiyah saçları, kara kaşları, üzerinde yolculuk alameti hiç görülmeyen, sanki oradan yeni çıkmış bir adam beliriverdi. Güzel simalı bir insan. Efendimiz'e doğru yöneldi. Geldi Efendimiz'in önüne diz çöktü, dizini dizine dayadı. Ellerini dizlerin üzerine çok edepli bir talebe gibi koydu adeta. Ulema huzurunda, mürşit huzurunda, hoca huzurunda edepli bir talebenin nasıl oturacağını gösterircesine güzel bir model olarak oturdu ve Efendimiz'e şu üç soruyu sordu. Aslında dörttür. Bir, mel İslam. İslam nedir? Kime Müslüman denilir? Uyduk kalabalığa, Müslümanlıkta gidiyoruz. Müslümanlığımızı Kur'an-ı Kerim tasdik etmiyorsa bu bir kardeş sözüdür. Biraz ağır olduğunu biliyorum. Müslümanlığımızı Kur'an-ı Kerim tasdik etmiyorsa o Müslümanlıkta sıkıntı var. Müslümanlık o değildir. Müslümanlık Kur'an-ı Kerim'in onayladığı hayatın adıdır. Dolayısıyla bu uydum kalabalığa Hristiyan gibi, Yahudi gibi, Mecusi gibi, Batılı gibi, Doğulu gibi efendim yaşamak bize göre değildir. Bizi onlar gibi yaşatmaya mecbur olanlara da yapmayın biz Müslümanız dediğimizde yok efendim böyle olması daha iyidir diyorlar. Biz kendi dünyamıza döneceğiz. Biz kendi cenneti alamıza gireceğiz. Dünyadayken cennete gireceğiz. Cennet ayaklarımızın altına serilecek. Cennet-i ala yalvaracak, ya Rabbi bunu acele bana ver diye. Melekler yalvaracak, huriler yalvaracak, gılmanlar yalvaracak, köşkler, saraylar, uçsuz bucaksız güzellikler yalvaracak. Ya Rabbi bir an evvel bana ver diye. Kim onlar? Sure-i Nebe'nin hemen ikinci sayfasına bir bakın. Daha başka yerlerde çok. Haber veriyor Cenab-ı Hak bir bir. İnne lil muttakine mefaza. Allah'ına saygılı olanlar kurtuluştadır.
Hadaika ve anaba. Onlara uçsuz bucaksız bağlar, bahçeler, üzümler, hurmalar, alabildiğine aklınıza gelen gelmeyen her çeşit meyve bahçeleri. Altından ırmaklar akan, altından, yakuttan, zümrütten köşkler, saraylar ve kevaibe etraba. Sineleri yeni açılan bahar çiçeği gibi huriler ve ke'sen dihaka, Kevser şarabı doldurulmuş sürahiler. Sunanlar dünyada misli olmayan güzellikteki hizmetçiler. Ve orada la yesmaune fiha lagven ve la kizzaba. Orada mala yani duyamazsınız. Sokak adamı gibi lüzumsuz şeylere kahkaha atan veya attıran, attırmayı maharet kabul eden, sanat kabul edenlerin dünyası bizim dünyamız değildir. Bizim dünyamızda malayaniye yer yok. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz min husni islamil mer'i terkuhu malayani buyurdular. Bir insanın Müslümanlığının güzelliği malayaniyi bırakmasıdır. Güzel Müslüman olabilmek için dünya ve ahirete faydası olmayan boş şeylerin terk edilmesi lazım. Yaptığımız her işin, söylediğimiz her sözün, attığımız her adımın, her hareketin ya dünyamıza, ya ahiretimize, ya Mevlamıza muhakkak faydası olması lazım. Daha dünyadayken malayanisiz, yalansız bir hayatın içine girmek zorundayız. Hayatımızı yalan olmaktan çıkaracağız. Çünkü bu cemaatin imamı, önderi, rehberi, mürşidi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetim yalan söylemez buyurdu. Yalan cennete giremez. Yalan cehennemin ta kendisidir. Yalan küfre denktir. Cimrilik küfre denktir. Korkaklık küfre denktir. Tembellik küfre denktir. Bunlar müminin hayatına girmemeli. Ölümüne çalışmalı ama kalbi Mevlasını göstererek. Yoksa her çalışan faydalı değildir. Aklıma geliveren bir hadis-i şerifi sizinle paylaşayım.
Hazreti Pir'in cümlelerine döneceğiz. Ne buyurdu? Sakın huzura erinceye kadar tembelliğe düşmeyesin, ne edip edip huzuru bulmaya gayret eyleyesin. Huzurun gerisinde tehlike var. Ayağın kayabilir, düşebilirsin. Bir eşkıya seni yakalayıp alıp götürebilir. İslam nedir dedi. Peygamberimiz cevap verdi. İslam, Allah'ın varlığına, birliğine şehadet getirmek. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ve risaletini, Allah'ın elçisi olduğunu, kulu olduğunu, kul olduğunu, Allah'ın arzu ettiği kul olduğunu dilinle söyleyip kalbinle tasdik etmek. Sonra namaz. Namaz yine namaz. Beş vakit namaz. Namazsız Müslümanlık olmaz diye yemin etsem bana yemin kefareti düşmez. Maalesef asrımızda alem İslam'ın ümidi olmuş bizim mübarek milletimiz namazsızlık denilen, bir namazlık denilen bataklıkta boğulmak üzereyiz. Allah'ımız kurtarsın inşallah. Arkasından oruç, zengin olursan hac ve zekat. Bu beşi yapana Müslüman denilir. Adı Yakup olan beylerden biri Ramazan'da her nasılsa oruç yemiş. Oruç yemeği suç kabul eden idarecilerin zamanında Vali Bey huzuruna çağırmış. Müslüman mısın diye soruyor. Yakup Ağa'nın yanında dostları var, dürtüyorlar ya Yakup Ağa, elhamdülillah Müslümanım desene. Yakup Ağa sükut ediyor. Vali Bey tekrar soruyor. Sen Müslüman mısın? Sükut ediyor. Netice hiddetlenip atın bu habisi dışarıya diyor. Dışarıya çıktıkları zaman Yakup Ağa'ya diyorlar ki ya Yakup Ağa, evet nefsine uymuş bir oruç yemişsin ama sen orucu inkar eden bir adam değilsin. Elhamdülillah Müslümansın. Niye Müslümanım demiyorsun, Müslüman mısın diye soran Vali Bey'e. Diyor ki yahu ben sizden daha iyi biliyorum. Müslümanım demeyi ama e Müslümanım desem hani orucum diyecek. E ben orucu yedim diyor. Böyle bir Müslümanlık yok. Onun için Müslümanım diyemedim diyor.
Saddakta dedi beyaz elbiseli adam. Doğru söyledin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hayret ettik, hem soruyor hem tasdik ediyor. Böyle birisine rastlamamışız. İkinci soruyu sordu. Mel iman? Menil mümin? İman nedir? Mümin kimdir? Öyle uydum kalabalığa. Birine soruyorlar. İsim vermiyorum, siz anlarsınız. Hazreti Ali'yi tanıyor musunuz? Adam diyor ki, adam diyorum ama Rabbim mahcup etmesin, inşallah adam olur. İyi bir düşünürümüzdür. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah seni ıslah etsin. Yahu Hazreti Ali Allah'ın arslanıdır. Hazreti Resulullah'ın damadıdır. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in babasıdır. Hazreti Fatıma-i Zehra radıyallahu anh'a annemizin kocasıdır. İslam'ın dördüncü halifesidir. Cihar yâr-ı güzinden bir tanesidir. Resulullah'ın kardeşidir. Cennetin efendisidir. Sen nasıl bir insansın ki iyi bir şairimizdir, iyi bir düşünürümüzdür diyorsun. Bunu bizim köyün çobanı söylese onu yerin dibine batırırlar. Ama kendisini büyük zanneden çok çok küçük bir tanesi böyle söylüyor. Etrafında bir sürü de dal kavuk var. Doğru söyledin dedi. Peygamberimiz bunu söyleyince buyurdu ki Peygamberimiz, iman Allah'ın varlığına, birliğine, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna basubadel mevte inanmaktır. Deyince saddakta ya Muhammed dedi. Doğru söyledin. Bunlara inanmak, öyle aklına gelip de sorulduğunda cevap vermek değil. Bunları yaşamak, yaşamak. Bunları vücudun bütün hücrelerinde yaşamak. Doğru söyledin deyince yine hayret ettik. Hem soruyu hem cevap veriyor diye. Üçüncü soruyu sordu. Bizim asıl üzerinde duracağımız Hazreti Pir'in anlattığı şey huzur kelimesinin bugünkü tasavvuf literatüründe kullanılan huzur kelimesinin Peygamberimiz ve ashab-ı güzin aleyhisselam ve rıdvan hazaratının dilinde karşılığı ihsandır. Ve Cibril sordu. Yani beyaz elbiseli adam sordu. Mel ihsan dedi. Ya Muhammed, peki huzur nedir? İhsan nedir? Evvela sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin tarifini söyleyeyim. Buyurdu ki Fahri Kainat Efendimiz, El ihsan en ta'budallaha keenneke terah fe in lem tekun terah fe innehu yerake. İhsan, nerede olursan ol, Allah'ı görüyormuşçasına, sen görmüyorsan o seni daima görüyormuşçasına, onun huzurunda, onun nazarları altında, onun tasarrufu altında, onun verdiği hayatla, onun verdiği gözle, onun verdiği gönülle, onun verdiği akılla Allah'a ubudiyettir. Deyince iki rivayet var. Ben bu ikiyi söyleyip bu faslı kapatacağım. Hazreti Pir'in bundan sonraki cümlesinden inşallah gelecek sohbette devam edeceğim. İki rivayetten birisi şudur. Ağır rivayet böyle. Doğru söyledin ya Muhammed dedi o beyaz elbiseli adam. Ama şöyle bir rivayet de var. Mütebahhir ulemadan kaç tanesi diyor ki Cebrail aleyhisselam yahut beyaz elbiseli adam sükut etti. Niye sükut etti? Çünkü bu huzur Hazreti insana, Hazreti insan içerisinde Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ve onun güzide ashabına ve ümmetine ait bir makamdır. Melekler bunu bilmezler. Melekler makamı malumun sahibidirler. Nitekim Miraj-ı Muhammedi'de Sidre-i Münteha'dan öteye yürüyünce Resulü Zişan Efendimiz raf raf ile yürüdüğü zaman baktı Cibril geride kaldı. Yürü dediği zaman dedim ki ya Resul, dedi ki ya Resulallah, ben buradan öteye bir zerre kadar geçsem Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatı sübhaniyesi beni yakar. Ben geçemem. Benim sınırımdır burası. Ama Peygamberimiz oradan öteye ne alemleri geçti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Manasını bilerek söyleyen cennete gider. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi Allahu Zülcelal'a hamdolsun.
Kâb İbnül Ahbar'ın bir Yahudi aliminin ağlayışını gördüğünde niye ağlıyorsun deyince bazı şeyleri düşündüm de demiş. Kâb İbnül Ahbar radıyallahu anh da demiş ki niye ağladıklarını ben söyleyeyim, sen tasdik et. Ve bir bir Tevrat'ta Musa aleyhisselamın temennilerini ve neticede de inşallah bir gün özel bir sohbet olarak takdim edeceğim. Musa aleyhisselamın ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın hudutsuz merhamet, şefkat, lütuf, inayet tecellisini görünce Ya Rabbi ne olur beni de Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle demiştir. Biz ne olduğumuzun farkında değiliz. Kendimizi bileceğiz. Her şeyden evvel Hazreti insan olmuş, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olmuş, Hazreti Kur'an davetiyesini almış, Cenab-ı Hakk'ın davetiyeti, zatına, cemaline, rızasına davetli olan mübarek bir ümmetiz. O yüzden huzuru daim ehli olmak için tembelliği bırakıp bütün varlığımızla gayret edeceğiz. Hazreti Pir de bunu anlatıyor. Bundan sonraki Cebrail sükût etti ve dördüncü soruyu sordu. Mete saat dedi. Kıyamet ne zaman? Efendimiz mel mes'ul anhe bi alime minessail. Buyurdu ki soran sorulardan, sorulandan daha iyi biliyor onu. Yani sen benden daha iyi biliyorsun. Kıyametin ne zaman olacağını. Ben bilmiyorum. Öyleyse alametlerini söyle. Peygamber Efendimiz ne söylediyse hepsi artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. Başta kıyametin bir numaralı alameti Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. İkindiden sonra geldim diyor. Güneş batarken geldim. Batmak üzere. Ha bin beş yüz senenin son ellisine girdik. Önümüzde Ağustos'un pazartesinde Muharrem ayı başlıyor. Hristiyanlığın yılbaşı başladığında kıyameti koparanların Muharrem ayı başlarken kılları kıpırdamaz. Hicri yılbaşımızı değiştirenleri Cenab-ı Hak ıslah eylesin. Ne diyordu bayrak şairimiz? Bize bir nazar oldu. Cum'amız pazar oldu. Bize ne olduysa hep azar azar oldu. Cumhuriyet diye alkışlıya alkışlıya getirdik. İlk yaptığı şey Cum'amızı pazar yaptı. Cum'amızı pazar yapanları Allah ıslah eylesin.
Halbuki ehli kitaba mensup olan Yahudi ve Hristiyanlar bizim cumamızı ve faziletimizi öylesine kıskanıyorlar ki çatlıyorlardı. İntikam almak için ilk fırsatta cumamızı pazar yaptılar. İnşallah bu mübarek millete yeniden bir kere daha cumamızı cuma olarak yaşamayı nasip ve müyesser eylesin deyip Hazreti Pir'in cümlesini tekrar edip kapatıyorum. Bıraktığım yerden devam edeceğim inşallah. Hazreti Pir ne diyordu? Diyordu ki sen bu sırrı manaya, yani huzura, yani visale, yani daimi Cenab-ı Hak ile beraber olma, künme Allah sırrına mazhar oluncaya kadar sakın tembelliğe düşmeyesin ve mücadeyi terk etmeyesin. Bu da nasıl olur? Bundan sonraki sohbetinde Hazreti Pir'in cümlesini birlikte okumak üzere kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.